Karşım ne yapıyorsun ya?
Ananı sikeyim. Yemin ediyorum yumruklayacaktım, yemin ediyorum.
<laughs> Harbi mi?
Vallahi. Dedim.
That was fire, bro. Wow. Hey, chill, I'm still going, I'm still going. Hey, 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 hey. Ride in the Maserati, catch a body, she a hottie, call her shawty, look like a Barbie, cash out like Cardi, throw a party.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ben varım ve Rauf var. Bir de şurada çocuklar var. Kamp yapmışlar resmen. Bildiğiniz üzere bir önceki videoda göstermiştim. Dafu bisikletine Dafu'nun orijinal jantlarını almıştım. Salkam'ın jantı vardı. Şimdi bunun da aldığım için jant yeni olduğu için rublesi yoktu. Ben de bir tane rublesi olan bir şey buldum arkadaşlar. Paslanmış sadece, yoksa temiz gördüğünüz gibi. Bunu buna takacağız işte. O rubleyi bisikletçiye gideceğiz şimdi. Oo. Evet, jantları götürüyoruz şöyle gördüğünüz gibi. Lan oğlum. Şimdi değiştirdik rublemizi böyle görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Köpek bizi rahat bırakmıyor. Aa, Rauf'a saldırıyor şimdi arkadaşlar köpek. <laughs> Rauf kaç. Bak bak. Bak al işte, al işte. Lan oğlum abdestliyim ben, git lan. Evet, köpek bizi bırakmıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an. Tam şey değil mi? Süleyman abi, Süleyman abi. Hayrandım abi. Evet, şimdi kadromuz burada, jantı takacağız ki şimdi tekrardan bisikletçiye gideceğiz. 15 anahtar lazım bize, bir 15 anahtar bulun. Mandalsız bunlar. Yeni jantın milleri mandalsız.
Süleyman abi çevirme mi şu?
He, anahtar.
Bende vardı da kayboldu.
15 lazım. Getirirsen adamsın.
Kayboldu. Kuma sor.
Sizde yok mu?
Kumda kalmadı mı? Kuma gömmüyor.
Evet arkadaşlar, şimdi jantlarımızı taktık oldu. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Bu kadar. Birkaç tane somun eksik var. Onu daha sonra yapacağım.
I'm willing to die for this shit. I'm ready to flip and I end up in prison the rest of my life for this shit. So my mama ain't want me, she got in the bush and I end up surviving this shit.
Tamam, devam et.
And if I wanted something, I ain't got the money, I'd probably be robbing this shit.
Şimdi dead spin atman gerekiyor. Devam edebilirsin.
Don't know how much I cry for this shit. Said I'm willing to ride for this shit.
Adamsın.
You know murder's my hobby, inside of my closet's a bunch of dead bodies and shit.
Tamam.
Niggas said it I'm cursed, cause I go to church and stare at the Bible and shit.
Helal.
Shorty say I'm the worst, cause I do my dirt and I don't be hiding this shit. Bitch, I'm a savage, I spit at you bastards, I wonder what you gonna do to me, oh.
Adam.
I need to hear some more rapping, I'm just not impressed by your cash and your jewelry, oh.
Bravo.
Are you my soldiers and I'm a lieutenant, goddammit, you should be saluting me, oh. I hope you know I ain't going nowhere. All you rappers just better get used to me, ho nigga, I must have blew on my G's, bought me a Jeep, cause I wasn't riding as much. My bank account looking weak, don't look at me, I ain't got time for no fun. Starting to feel like Tyrese, I'm about to trip and maybe start crying or something. I might just hit up the Smiths, throw me a fit, wait for my wire to come.
Güzel.
Ain't nobody ever show me love when I was coming up. I had to double up and tell these niggas buckle up before they ride. And they don't really want a nigga love. I hit them with the uppercut. I had these motherfuckers running for their lives. Unidentified craft when I'm flying past.
Güzel.
I'm an alien standing, and if you look up in the sky, blow your mind back, push your eyes back to your iPad. I'm an Iraqi and suicide when the bombs are loaded and your mind exploded in the wind.
Aman aman dikkat et.
Then you gon' sit down, repent.
I was raised in a sword. Me and the it clown are friends. Red balloons for your kids.
Adam.
Stick my tooth in your bitch. I lost too many friends. I don't do good with kids. What you know about riding dirty in the evening? What you know about ramen noodles in the pack of sad song seasoning? What you know about leaving the oven door open when there's no heat again? And the rent is due and your landlord trying to throw you out on the streets again. Nigga, I was always dreaming of a Bentley and a fucking Lamborghini. Wanna win, I'm gonna finally get a break. If I didn't get away before, I guarantee that if I talk to God, then I can say I got it when I pray. She don't really want me to get petty, turn the diamond to a penny, but you know I got a lot of shit to say. I got just some water and a Henny, drink it up and let the semi shoot up, pop you niggas all up in the face, blood all up in the lake.
Kolsa tek teker. Siyah artı pedal.
I wanna stay awake, die. They don't wanna wait by. Creep when I came by, teeth like a canine, bleed through your Levi's.
Pedal pedal pedal.
We from the east side, eat when the beat side, teeth from the teapot, aim from the treetop, bang to your knees pop, skirt in the Nissan, swerve in the three cops.
Adamsın. Tamam.
You just a bird in the beehive, you just a cold in a room full of germs, nigga. I said all of my idols and favorite rappers ain't been rhyming a lot. What the fuck happened to Jay Electronica? I wonder if he still got it or not. Whatever happened to Elzhi?
Arabaya dikkat.
Whatever happened to Meth? What happened to Beans? Whatever happened to Lauren? What happened to Banks? Tell me what happened to Bleak. What the fuck happened to Most? What happened to Missy? Nigga, what happened to Ghost? Whatever happened to Q? What up with Common? Where the fuck, where did they go?
Aa.
Tell me what happened to Buttons. What about Luda? I hope they ain't losing it now. Hope they get back to the music, cause I need some new shit. I'm sick of these new niggas out. I'm that new nigga. I got 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 niggas wanna war, 10 niggas on the floor, 11 niggas on the porch, 12 killers wanna war, 13 carnivores, 14 Labradors, 15 dinosaurs, 16 avatars, 17 bombs and grenades at your rental car, 18 ways you can die when you have it all.
Jet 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 jet.
I got 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bitches wanna fuck, 10 niggas wanna rush, 11 hitters on the bus, 12 think they wanna bust, 13 other guns, 14 runners up, 15 rubber gloves, 16 double pump, 17 shots in your face so you cut up, 18 ways you can die tryna fuck with her.
Ne yaptın oğlum?
I'm willing to die for this shit. Said I'm ready to flip and I end up in prison the rest of my life for this shit. And my mom.
Yeter herhalde. Yo. Eskisi kadar şeyim kalmadı ya. Ne diyorsun amına koyayım? Nereye girdik la?
Oy bekledim. Baba sen ne yaptın oğlum? Kemeri siktir et de.
Sen ne yaptın?
Oo!
Kameradasın aynen.
Videodayız.
Söyle demek istediklerini.
Güzel güzel kızlar DM. Ya ama bir çeker misin? Güzel kızlar DM Instagram hesabım ALLT.
Tamam.
Allah için koy.
Koyarım koyarım.
Ya sıkıntı yok, koy koy.
Tamam.
Nasılsın abi? Ya benim tekerin arkası patladı, bıçakladılar biliyor musun?
Vallahi. Hadi be.
Ha.
Ya hadi sen oradan git, ben de arkandan teker yapayım amına koyayım. Hastasıyım böyle yerlerden geçmenin var ya. Yo freestyle'a. In Mersin. Yardırmaya. Allahu Ekber. Yo. Oh shit. Vazgeçmem, geçemem seni, ne zor bulurum ben. Aha da Aziz'i gördüm. Son dakika Aziz'i gördüm, hemen peşine gidiyorum. Yürüyüşe bak, penguen gibi gidiyor. <laughs> O değil de benim ön teker durdu ya. Başlayacağım ama ya. Karşım ne yapıyorsun ya?
Ananı sikeyim. Yemin ederim yumruklayacaktım, yemin ediyorum.
<laughs> Harbi mi? <laughs>
Vallahi. Dedim o.
Evet arkadaşlar, Aziz felaket korkmuş, şöyle göstereyim. Evet.
Do you believe me? Do you believe me that I'm a lonely soul?
Vazgeçmem geçemem.
Would you love me? I've been searching, always wanted more. Can you hear me? Do you believe me that I'm a lonely soul? Would you love me? I've been searching, always wanted more. Can you?
Artık milletin böyle garip garip bakması hiç beni etkilemiyor. <laughs> Önceden iyi severdim. Artık yapacak bir şey yok. Onlar da haklı yani bir yandan. Kaç tane YouTuber var benim gibi Mersin'de böyle bisikletle. Bir ben varım, bir de bir arkadaş daha var. Ben bu işi yapalı neredeyse bir yıl oldu. Bir yılı geçti bile hatta bence. Evet öyle oldu. Bir yıldan beridir çekiyorum. Buralardan gitmek de bence gayet güzel. Ben buraları özellikle seviyorum böyle ayrıyeten. Yani neden? Çünkü daha rahat.
Ve fazla insan olsa bile burada rahat geçiyorsun. Ama sahilde herkes birbirinin üstüne atlıyor. Çocuklar hep başıboş salınmış bir şekilde. Rahat edemiyorsunuz yani. Burada daha rahat. Evet, çok havalıyım. Nasıl baktı ama. <laughs> Her neyse. Kimsenin umurunda değil. Eline zor. Devam et, devam et, devam et. Gel gel gel. Dead spin at, bir dead spin at. Adam ya. <laughs> Helal olsun. Sen bir şey yap hadi.
Hayır.
Şimdi abi sabah kalkıyorum. Ondan sonra bir kahve var. Yani çıkıyorum. Öğlenleri evdeyim. Baştan başlayalım.
Evet. Var mı sırada?
Hangi hareketi?
Kanları hızlı şov yapıyor.
Yani çıkıyorum.